Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Elhamdülillah. Biz çocuklarım iyi. Sadece Rüzgar'la ben hastayım. Şükür Sedat da bir şey yok. Onda da elhamdülillah. Ama maalesef benim ağız göz dağıldı. Yine de sabah kalktım. Sedat'ın kahvaltısını falan verdim. Onu aç yollayamadım. Bir de o hasta olmasın dedim. Ben böyle olunca çocuklar da biraz şeydi ya. Bugün okula göndermedim. Berat bağırma oğlum. Oranın ışığını kapatın annem. Yapmayın ne olur. Lazım olmadıkça. Hava yağmurlu, soğuk, buz gibi. Dediğim gibi ben hastayım diye çocukları gönderdim. Zaten alacak halim yoktu. O ayrı. Ayrıyetten e, onlar da eğer bugünkü şey soğuk yedik ya yağmur. O şeyden hasta olursalar dedim. Bugünkü soğukla ilerler. Okul toplantısı vardı, öğretmenin toplantısı vardı, gidemedim. Hani kalkamadım. O da kaldı. En azından dedim hani ona gidebilirim belki. Ama yok. Şu an analık içgüdülerim devrede. Bir de kendim de sıcak bir çorba içeyim, ayaklanayım artık. İyi sabahtan beri hiçbir şey ellemedim. Çocuklar e, şey gevrek yediler sütüne. Kahvaltı işte yumurta, zeytin, peynir yediler. Saat bir buçuk, iki, ikiye geliyor. Şimdi bir de çorba yapayım. Somon balığı almıştık, hatırlıyor musunuz? Büyük bir somon balığı kestirmiştim. Ondan kalmıştı birkaç parça. Patatesinden falan airfryer'e vereceğim. Onu seviyorlar. Çocuklar bari hasta olmasın. Tavuk çıkarttım. Onu haşlı, haşlayayım dedim. Yani tavuğun göğüs kısmı. Ee, sana söyle tavuk suyu olsun diye. Ama maalesef kaldıramıyorum yani kafamı gözümü kaldıramıyorum. Allah hiç elim aza gitmiyor. Azıcık yapmayacağım. Çünkü az yaptım kime ne yetecek? Bol bol içsinler çocuklar. O yüzden bana kızmayın. Çok sağlıklı değil ama tavuk bulyon atacağım. Düğü çorbası yapıyorum. Yani ince bulgur çorbası. Kaynanam düğü çorbası diyordu. Hastayken canınız bir şeyler çeker. Benim canım buna çekti valla.
<laughs> Kaynanam burada olsaydı da ona yaptırsaydım. Tabii o da o da artık kadıncağız kendi yemeğini zor yapıyor. <laughs> Ama güzel, eli lezzetli Allah var. Şimdi kaynanamın hakkını yemeyeceğim. Kadın ne yaparsa yapsın lezzetli oluyor. Hani taze fasulyeyi şeyde böyle sadece az bir suyla haşlayıp pişiriyordu. O bile hani canla çay, ekmek tamamdır. Öyle yiyorduk. Öyle güzel oluyor. İşte el lezzeti ona derim. Yani bir tane bulyon getireyim, bulyon atacağım tavuk suyunu. Tavuğu kaynamı yemin ederim çıkarttım var ya, hatta göstereyim size, inanma, inanmazsınız. Şöyle göstereyim. Bunu da aslında koyayım da en azından akşama Sedat'a yaparım, sıcak sıcak içer. Sen ışığı kapatın dedim aşkım. Televizyonun da sesini kısın. Ay. Buna ne yapmışlar? Ağzına tükürdümün çağları. Ben kendimi zor toparlıyorum. Benim sıpaları ortaya karıştırıyorum. Buna bildiğiniz işkence uygulamışlar. Çok koymayacağım, azıcık bir şey koyacağım sadece lezzet versin diye. O bulyonu da kendin yapmak gerek aslında da robotun falan bozuk ya, oralı olmadım. Ana kaynadı. Oy. Oy ani ani ani. Ölürüm. Söyleme sahip, affedersiniz. Bir ılık duş alsam aslında çok iyi gelecek de. Rüzgarı da geri uyuttum. Onu da karnımı doyurdum. Şimdi kalktım ona da çorba içirdim güzelce. Ay yeter. Ona da güzelce çorbasını içiririm beyefendiye. İlaç. Akşama da Sedat ilaç alıp gelir. Benim gidip ilaç alacak halim daha yok. Ağrı kesici, ateş düşürücüm var ama öksürük şurubu. Aslında grip ilacı var ya, af, aferin miydi? Videoda da söylemek doğru mu bilmiyorum ama isim vermek. O çok iyi geliyordu. Ben onu nerede içtim? Her köyde ilaç bulamayınca kaynanam gidin ağrı kesicisi bitmiş idi. Orada içmiştim. Çok iyi gelmişti ya. Ay, ne yapacağım ne yapacağım? İki saat var ya, şu an size çaktırmamaya çalışıyorum. Yemeğe tuz atacağım, onu unuttum.
O kadar devreler beni, az tuz koyayım da. Şimdi şu patatesimizi de soyalım. Ay. Şimdi burada patateslerimi şey yaptım. Soydum, yıkadım, doğradım. Balıkları da şöyle ilave edeceğim. Hiç ayrı ayrı uğraşamam şu an. Halim yok açıkçası. Allah'ım sen utandırma. Şu bel kısımlarını da koymuş abi sağ olsun. <laughs> Rüzgarım da çok seviyor bunu. Berat'ım, Serhat'ım da seviyorlar. Bu somon var ya, Türk somonu dedikleri somon. Genel olarak evcek. Sedat bile balık yemeyen biri bunu sevdi. Yani düşünün. Şöyle az bir pul biber atacağım. Çok gelmeyecek şekilde. Üstüne kimyon da atayım. Az bir şey kekik atacağım, tamamdır. Karabiber atmak istemiyorum. Bunu karıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Elime değdirmemeye çalışıyorum. Şu an onun balık kokusunu şey yapamayacağım. Kızmayın bana ama bir şey almıyor gözüm. iki yüz derecede pişsin hızlıca. Şöyle dökelim. Şu balıkları üste alacağım.
Patatesin böyle şey olsun dipte balığın suyuna pişsin. Hı. Kırmadı hali bir daha lazım olacak. Bunun olmuyor bu iş. Bu şekilde. Bismillah.
Ne yaptın mı?
Yapıyorum anneciğim. Pişireceğim şimdi. Vereceğim fırına, pişecek, tamam.
Sossuz yapacaksın değil mi?
Nasıl sos anneciğim?
Sos, sos yapmayacaksın değil mi üstüne?
Anneciğim nasıl bir sos?
Sos.
Sos, sos, sos diyorum da nasıl bir sos? Sos konmuyor ki buna zaten.
Ha, tamam.
Hadi geç içeri. Hangi neyle karıştırdı bilmiyorum şu an. Ay. C vitamini bol bol. İçine çeksin. Üzerine sıvı yağ da gezdireceğim şöyle. Kupkuru olmasın. Bunu şimdi airfryer'e veriyorum. Fırında çok uzun süre pişiyor. Benim fırınım yavaş pişiriyor ya. Bunu da iki yüz derecede yirmi yirmi beş dakikada pişer aşağı yukarı. Onu da verdim. Çorbam da hazır. Az bir dinlensin çorba. Hatta ben bir tabak koyup hemen yiyeceğim. Çocuklara da koyayım soğusun, ferahlasın onlarınki de. Şöyle onlara şey tabağa koyayım, ferahlasın. Bu şekilde. Bismillah. Ay çorbamı yiyeyim de. Balığı da size göstereceğim son halini. Sedat işten geldi. Balığı biz yiyemedik. Çorbayı yedik. Çorba güzeldi. Hatta kalanı da şöyle büyük kaseye koyduk. Balığımız da böyle. Patatesim nedense pişmemiş dibine. Onu bir daha attım fırına şimdi. Çocuklar yiyor. Bir de mantar verdim şöyle fırına için tuzladım. Bugün en basitlere kaçtık. Rüzgar da ekmek yemek istedi. O anca kesiyor onu.
Değil mi Rüzgar? Sedat, Sedat, Sedat dile bana. <laughs> Bu benim der gibi işaret bırakıyor. <laughs> Çayımızı da demledim. Şimdi yemeğimizi yeriz, çayımızı içeriz. Bugün de böyle bir gün olsun. Buna da şükür.
Ekmek de biraz.
<laughs> Bu benim oğlum da aslında. Ona da çorbayla ekmek yedirdim de ilaç verdim. <laughs> Gitti çepek. Sedat, Sedat.
Ha?
Hepsi girmiyor baba diyor ağzıma. <laughs> Bir seferde yemeği düşünüyordum ben bunu. Sofrayı topladım. Mutfağı da toparladım. Şöyle tertemiz oldu. Şimdi biz annelerin işi bitiyor mu? Yarın beslenme derdimiz var. Bir de kendi canım da çekti. Hastalıktan mı ne? Bir poğaça yapayım dedim. Bir su bardağı süt, bir su bardağı su. Ilık ikisi de. üç yemek kaşığı şeker ilave ettim. Şöyle kurumaya ilave ediyorum. Kaç gram oluyor bu? on gram oluyor. Şöyle göstereyim kameraya.
on gram oluyor.
Hı hı. Hepsini ilave ettim. Ama karıştırmak gerekiyor mu? Şöyle de iyice karıştıracağım. Bir bezle ağzını örteceğim. Bunun aktifleşmesini bekleyeceğim. Sonraki aşamaları öyle devam ettirelim. Ama bir on on beş dakika böyle aktifleşsin. Şeker, maya, su, süt. Şeker eritirsek daha güzel aktifleşiyor. Bismillah. Şuradan da e, sana yağ koyacağım. Tereyağı varsa tereyağı koyun. Ne kadar oluyor? yüz gram kadar sana yağ ilave edeceğim ya da tereyağı dediğim gibi. Ağzını örteceğim ondan sonra. Maya aktifleşsin. Ondan sonra yoğurmaya geçeceğim. Ek, diğer malzemelerini ekleyip. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bir tane yumurtayı içine kırdım. Gördüğünüz gibi köpük köpük olmuş, aktifleşmiş. Hayır hayır Rüzgar. O koltuğun üstüne çıkmayı öğrendi ya, daha durduramıyorum.
Elimi şöyle bir yıkayayım da. Anneciğim yap oğlum. Sonracığıma bir yumurtanın sarısını, sarısına beraber bir yumurtanın da sadece akını koydum. Sarısının üzerine. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz. Tamamdır. Sıvı yağı yavaş yavaş ilave edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen utandırma. Şöyle dediğim gibi yüz gram sana yağı ya da tereyağı. Evinizde ne varsa artık. Şöyle yavaş yavaş un ilave edeceğim. Bismillah. Sedat da içeride maç izliyorsunuz. Döndünüz birazcık. Sıvı yağı da ekledik. Bana kızacaksınız ama ben böyle mıy mıy iş yapamıyorum maalesef. Şimdi ben ele yapışmayacak, daha doğrusu hafif bir yapışacak şekilde bir hamur elde edeceğim. Onu da saracağım. Mayalanınca şekil verip pişireceğim. Bu kadar bütün aşaması. Bismillahirrahmanirrahim. Çok da olmasın diye uğraşıyorum. Hmm. Allah'ın izniyle yeter galiba bu unda. Hafif ele yapışır yaparsanız poğaçanızı daha güzel oluyor bana göre. Kabı küçük seçmişim. Mayaya aktifleşince elimde kabarmaya başladı hamur. Şöylece. Şimdi ölçülü koyalım <laughs> bundan sonraki aşamada. Anneciğim yere atmak yok. Şşş. Bu aşama toplama aşaması.
Ben bunu yoğurayım. Biraz zor olacak nefesim. Burnum tıkalıyor, affedersiniz. Zorlanıyorum. Hamurum geldi. Şöyle şekil verdim. Bunların içine e, peynir koydum. Şöyle yanlarına bastırdım. O yüzden parmak izi var. Şu şekilde üstten çekeyim. Şunlarda zeytin var. Zeytinden çekirdeğini <laughs> almadım. Yiyen çıkarsın. <laughs> Affedersiniz. Şunlar çikolatalı şöylecene. Şu tarafta peynir ve zeytin karışık. İki tepsi poğaçam çıktı. Bunları erkenden yaptım. Bayağı kabardı. Şimdi bunların üzerine yumurta sarılarını sürüp yumurta sarılarını süreceğim. Ondan sonra güzelce susamını, çörek otunu ilave edip fırına Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. Poğaçalarım pişti. Bu şekilde yumuşacık, görüyor musunuz? Altında göstereyim size. Yumuşacık oldu. Şöyle üzerini örttüm. Bunu buradan alacağım zaten. Tezgahın üstü sıkıntılı biliyorsunuz. Yani artık hepiniz öğrendiniz. Böcek falan çıkarsa diye. İlaçlamadan sonra bir tane gördüm bugün. Daha çıkar mı bilmiyorum. Dikkat ediyorum. Kızmayın bana bu saatte. Ama benim gibi hastayken hani herkesin böyle bilmiyorum. Canın bir şeyler çekiyor ya. Benim de kısır çekti. Olan malzemelerden şöyle bir leğen kısır yaptım. İkinci posta e, poğaça da pişiyor. O da pişsin. Ondan sonra e, çok affedersiniz duş alıp hemen geçip yatmak istiyorum. Başka hiçbir şey istemem şu an. Rüzgar'a mama verdim. Rüzgar da ya mamasını yere koyacak. Sedat yattı. Çocuklar yattı. Bizden de bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı, bol bol yorum atmayı unutmuyoruz. Görüşürüz.